Merhabalar, ben Doçent Doktor Selmin Karataylı Özgürsoy. Bugün sizleri burun tıkanıklıkları hakkında bilgilendirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi burnumuzdan nefes almak çok önemli. Burnumuzdan aldığımız nefes ile içimize çektiğimiz hava nemleniyor, filtreden geçiyor, ısınıyor ve akciğerlere gönderiliyor. Aynı zamanda aldığımız bu hava ile koku alabiliyoruz. Hepimiz zaman zaman burnumuzdan nefes alamadığımızı söyleriz. Özellikle grip, nezle, üst solunum yolu enfeksiyonları sırasında burun tıkanıklıkları yaşarız. Burnumuzu sağ ve sol olmak üzere iki bölmeye ayıran septum dediğimiz kıkırdak ve kemik yapının eğriliği, ki biz buna septum deviyasyonu diyoruz, burun tıkanıklığımızın bir sebebi olabilir. Burnumuzun içinde yer alan konka dediğimiz burun etleri mevcuttur. Zaman zaman bunlar şişebilir ve bu şişkinlikler uzun da sürebilir. Bunların altyapısında alerji, enfeksiyon olabilir. Bazen de maalesef daha ciddi olaylar, tümörel yapılar, burunda olmaması gereken dokuların orada olması veyahut da nazal polipozis dediğimiz halk arasında burun eti diye bilinen gri, şeffafımsı yapıların hava pasajını tıkaması da burun tıkanıklıklarına sebep olabilir. Günümüzde kulak burun boğaz muayenesi sırasında burnumuzu önden arkaya geniz bölgesine kadar endoskopla görmek mümkün. Dolayısıyla bir burun tıkanıklığı yaşıyorsanız bir kulak burun boğaz hekimine muayene olmanızı tavsiye ederim. Hepinize bol nefesli günler dilerim. Görüşmek üzere.